Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Sabah oldu. Kırmızı garajdan sarı bir otobüs çıkıyor. Güzel bir otobüsmüş. Çatısı turuncu. Hatta sarı gövdesinde de turuncu bir çizgi varmış. Otobüs her gün aynı rotada gidiyor. Yolda otobüsler için ayrı bir şerit var. Diğer araçlar bu şeritte gidemez. Otobüs durakta duruyor ve yolcular için kapılarını açıyor. Bugün yolcuları bir küboid, bir silindir ve bir koni. Burada bir durak daha var. Kapılar kapanıyor ve otobüs yoluna devam ediyor. Bu bir spor arabası. Yanda iki tane yolcu kapısı var. Arkada bagaj kapağı. Önde de kaput kapağı var. Bu spor arabası yolda hızlı gidebiliyor. Aa, ama topları yoldan kaldıramaz. Yardımcı arabalara ihtiyacımız var.
Bu bir damperli kamyon. Topları onun kasasına yükleyebiliriz ve istediğimiz yere götürüp orada boşaltabiliriz. Sarı garajdan da sarı bir ekskavatör çıkıyor. Önde uzun bir kolu var ve bu kolun ucunda da kocaman bir kepçesi var. Ekskavatör kepçesiyle toprak, kum veya başka şeyler yerden alabiliyor. Damperli kamyon ve ekskavatör yoldaki topları kaldırabilirler. Hadi iş başına. Çalışma başladı. Ekskavatör topları kamyonun kasasına yüklüyor. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yardımcı arabalar harika bir iş çıkardılar. Yol temizlendi. Araba yoluna devam edebilir. Peki kamyon topları nereye götürecek? Bu boş bir havuz. Kamyon topları havuza boşaltıyor. Çocuklar top havuzunda oynasınlar diye. Yardımcı arabalar işlerini bitirip garajlarına geri dönüyorlar. Bakalım yarın onları neler bekliyor. Yardımcı arabalar.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Bunlar yardımcı arabaların garajları. Bakalım bugün hangi araçlar işe gidecek? Kırmızı kapıdan sarı bir otobüs çıkıyor. Yolcular için kapılarını açıyor. Nereye gittiğini merak ediyorum.
Otobüs asansörü kullanıyor. Sanırım bir şey arıyor. Benzin istasyonu. İşte buradaymış. Şimdi otobüs yakıt alabilir. Bütün gün yolcu taşıyacağı için çok yakıta ihtiyacı var. Aa, yakıt kalmamış ki. Hangi araç yakıt getirecek? Bu bir yakıt kamyonu. Hortumun yardımıyla tankındaki yakıtı yerin altındaki depoya boşaltıyor. Tamamdır. Otobüs artık tankını doldurabilir. Ve tabii ki diğer arabalarda. Vay, cipe bakın. Böyle gitmek çok tehlikeli. Jip devrildi ve alev aldı. Yangın benzin istasyonunun çok yakında. Bu büyük bir tehlike oluşturuyor. İtfaiye arabasını çağırmalıyız. İtfaiye arabasının uzatılabilen bir merdiveni, su püskürteci, yanıp sönen işaret ışığı ve yüksek sesli sireni var ki diğer araçlar onu duyabilsin. Yol verin, itfaiye arabası geliyor. Yangın söndürüldü ve otobüs tankını doldurdu. Jipi tamirhaneye götürelim. Çekiciler bozulmuş veya yolda kalmış arabaları çekerler.
Bizim çekicimiz cipi alıp tamirhaneye götürecek. Bütün araçlar garajlarına geri dönüyorlar. Yardımcı arabalar.